Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir gün önce maketimi yaptım. Ondan önceki gün doğum günündeydim. Şimdi de final jürisine geldik. Yani sınıftaki herkes dedi ki artık vlog çekmiyor musun, jüri çekmiyor musun? Yani herkes demeyeyim, birkaç kişi söyledi. Dedim ki hani belki o kadar yorgundum ki bugün hiç uyumadım. Yani diğer vlogumda başkaları uyumayarak gelmişti. Bu sefer uyumayarak ben geldiğim için gerçekten hiç enerjim yoktu. O yüzden çekmeye başlayamadım. Ama şu an arasındayız. Yine ilk jüriden aslında bir farkı yok. Yine aynı şekilde 8 tane hocanın her hocadan bir tane kişi çıkıyor. Yine hocalar bütün paftaları ortaya seriyor ve o serdikleri kişilerden bir tanesini seçip o bir kişi paftası seçilip o anlatıyor ve işte onun üzerinden kritik veriliyor. Yine final jürisi de böyle. Sonra final jürisinden sonra final teslim oluyor. Şu an paftaların asılma aşaması bu. Önce bir grup geliyor, paftalarını asıyor. Sonra sunduktan sonra çıkarıyor. Diğer bir grup gelip asıyor. Böyle bir karmaşa oluşuyor yani. <laughs> Uyumadığım için gerçekten çok enerjim yok. Hatta şimdi bizim sıramız geçti yani. Sıramız geçtiği için gitsem mi diye düşünmüyor değilim. Bir de hava çok sıcak, aşırı sıcak. Böyle. Bir de şimdi bu maketleri falan yaptık. <laughs> Sonra 3 tane pafta çıkardık. Yani toplam kaç para tuttu diye hesaplasam yani çok fena. 45 lira lazere verdim. Malzemeyi de 100 desem. İnsanlar da gelip geçiyor yani. Aslında atmosferde çekmem daha çok hoşuma gidiyor. Neyse 45 lira lazer, 100 lira malzeme, 100 lira da çıktı aldım. Etti mi sana 245 lira. Sadece bugün final jürisine gelmek için 245 lira verdim. Ve bu nedense her zaman final jürisi zamanında Copy Center'da zam yapılıyor. Bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Öyle yani.
Evet, jüri öncesi
Ya hocam.
heyecanlar. Rukiye Hanım ne dersiniz?
Hocam çeksem mi diye düşünüyorum. Çekiyor musunuz gerçekten?
Evet, ne dersiniz? Nasıl gidiyor? Jüri öncesi heyecan nasıl?
İyi hocam. Güzel hocam, sadece çok para verdik onun yüzden yakınıyorum, evet.
Öyle mi? Oo, ama burada bir şey var.
<laughs> Ve uykusuzuz. Çok kötü.
Yıllardır söylenen. Yani biz öğrenciyken de söylerlerdi. İyi proje iyi malzemeyle çıkar derlerdi.
Doğru. O yüzden maketim.
Dolayısıyla harcama yapılabilir. Çok doğaldır. Siz mi çıkacaksınız?
Ama maket için pazara gittim hocam. Böyle yeşiller için.
Siz mi çıkacaksınız projeye?
Bu benim değil.
Mete sen mi çıkacaksın?
Konuşmadık. Siz seçiyorsunuz.
Seçeriz. Ha, seçerim istiyorsan.
Yok yok.
Almayayım diyorsun.
Uyumak var hocam bizde. Geçen
Aa, şimdi kim seçilmiş? İnanmıyorum. Metin seçilmiş. İlk vlogumda da vardı. Göstereyim hatta size. Metin'i terletiyorlar şu an. Yani ne zaman anlattığında kritiğe geçtiler anlamadım. Geç hava da çok sıcak. O yüzden de terliyor olabilir. <laughs> Bilemiyorum. Şimdi Metin'in yanına gidiyorum. Jüriden çıkmış.
bu vlog ya Allah'ım ya bitmiyor senin şu vlog işi.
Nasılsın?
Bu sefer ne diyeceksin bana acaba?
Nasıldı jüri?
Hangi?
Nasıldı jüri?
Ne bileyim ben durdum onlar konuştu.
Çok heyecanlıydın.
Baya ya.
Çok. Hissettim onu.
Titredim.
Dediğim eleştiri yaptılar, duydun mu?
Ne dediler? Sen ne demiştin?
O şey yolun kenarındaki binayı.
Ya sıkıntı var zaten ya.
Çekim mi yapıyorsun yine?
Biliyorum.
Evet.
Ama video çekiyor ama haberi yok asla.
<laughs>
Ay videoda mı?
Evet. Seni çektim orada. Kendi vlog
Uzun uzun mu?
Ne kadar harcadığını anlat.
izlersin.
Ben izleyeyim. Ay, tamam lan kendimi izleyeyim. Ben çok seviyorum kendimi izlemeyi.
Aferin.
Ben fotoğrafını çektim.
Bir de sıçar.
Şey konuş. Nasıldı jüri? Onu anlat.
Ya jüri heyecanlıydım tamam mı?
O kadar kısa anlattı ki.
O kadar dedim ki alın işte burada yani. Ya bir kere çiziyorum tamam mı? Şimdi çizerek anlatmam gerekiyor. Ben niye konuşuyorum ki yani? Ben oraya asacağım, o kendi konuşuyor. Benim konuşmama gerek yok. Aslanım benim ya. Aslanım ya.
Ama hocayı anlamamışsa işte soruyor sana.
Ne sordu?
Çizdiğini. Genelde öyle oluyor bence de. Senin anlattıklarını dinlenmiyor.
Benim hali hazır biraz silik olduğu için topografyayı anlamadılar.
Neyse. Mehmet Ali Hoca bu videoyu izliyor ya. Ben hiç düzgün konuşamıyorum.
Ha eyvallah.
Mehmet Ali Hoca izliyor mu?
Evet.
Mehmet Ali Hoca'ya selam söyle.
Hepsini koyma Allah'ını seversen.
Ne bu?
Mehmet Ali Hoca.
Böyle saçma şeylerimizi koyma tamam mı? Bana mesela kötü şeyler söyleme.
Tamam, şey soracağım. Kaç para harcadın? Onu söyle.
Jüriye çıkarmadığım bir maketim var. Sadece topografya var. 300 lira verdim ona. Ama hiç kullanmadım yani. Onun dışında bir maket çıkardım mı?
Topografyayı kullanmadın mı? Maketin yok muydu?
İşte sadece topografya maketim vardı. Ona da 300 lira verdim.
Hı.
Makete para verip maketi çıkartmayan.
Ve kullanmadım.
300 lira ve kullanmadım. Boşa gitti.
O orada duruyor.
Bitcoin'lerin gitmiştir ya. Ne olacak?
Reklam yapma abi. Oğlum şunu katlayamadım.
<laughs>
Atacağım şimdi ya.
Tamam. 300 mü toplam?
He 300.
Tamam. Niye agresifsin?
Gelmeyin.
Videoda herkes eğleniyor.
İçime doğmuş yani. İçime doğmuş.
Ne oldu?
Normalde bu saat kadar kalmayacak.
Yine ne oldu?
İçime doğmuş dedi ya.
Almış
Ben senin zaten çıkacağını biliyordum. Bugün sen böyle Tarkan gibi hallerdeydin.
Bu arada çıkıyorsun.
Nerede çıkıyorum?
Vlogda.
Vlog'da.
Nerede çıkıyorum?
Ha.
Evet, tamam.
Tarkan gibi bir yerlerdeyim.
Doğru. Öyleydi.
Cidden bir şey var.
Kendin de söylüyordun zaten çıkacağım diye hissediyordum.
Ama bugün zaten böyle bir burada falan ünlü gibiydi yani.
Ne demek ya? Ünlü gibi ne ya?
<laughs> Evet.
Öyleydi bugün. Bugün bir
Evet, şimdi sınıftan arkadaşım Damla. Damla, şimdi Mimarlık Fakültesi'nin <laughs> gerçeklerini bu vlogda bulacağız. Sen paftan için kaç para harcadın?
100 lira bir kere arazinin lazerini aldım.
Evet.
50 lira binanın lazerine verdim.
150 yaptı.
60 lira uhulara verdim.
210.
Peligoma.
210.
120 lira paftalara verdim.
120. 330.
330.
<laughs> Kopya geliyor arkadan.
Başka?
330 beni geçtin.
Başka ben...
Şey marker.
Ha, marker. İki tane marker aldım.
Yola çıktı.
20.
Yolun çıktısı.
350 oldu.
350 oldu.
Wow.
Bu kadar herhalde.
Sadece sen ne yapsam yeter herhalde. Sensin şu an bence birinci. Çok özür dilerim hocam. Pardon.
Bir de biz 2000 ölçeğiz.
Evet.
1000 ölçek çalışanlar var.
1000 ölçek demek daha fazla malzeme demek bilmeyenler için. O yüzden daha fazla lazer kesim.
Yani A0, 1000 ölçekte A0'a sığıyor. 2000 ölçekte A2 bizim paftalarımız.
İki katına çıkıyor mudur?
Benimki A2, yani A3 olanlar da var ama.
Ben binalara 70 lira verdim.
İki katına çıkıyor mudur fiyat?
Araziye 142 lira verdim.
140 lira.
Ama seninki üçgen.
Bayağı.
Benimki yani kare şeklinde, çevresinde gözüksün diye.
Çevresinde aldım.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şu binaların küçüklüğüne bakın. Bak elim ne kadar. Binanın küçüklüğüne bak. Umarım <laughs> bunları yaparken intihar etmem. Gerçekten 2000 ölçek maket yapmak dünyanın en zor şeyi olabilir. Haydi kesiyor.
Yok, onu kesemez.
Kesiyor. Görmüyor musun? Evet. Şu çok para harcadığımız şaheserler. Değmiş ama bence çok güzel. Ağaçların senin ne malzemesi sünger mi?
Sünger, bulaşık süngeri.
Biliyor musun, aynı yöntemi kullanmışız. Ben de böyle iğnelere batırarak yaptım.
Ne, kanıtları mı?
Evet.
Ellerim mahvoldu.
Benim de çok acıdı ya. Paranın yanında canınız da acıyor arkadaşlar.
Bölümü seçerken bir daha düşünsünler. Yeni üniversiteye hazırlananlar varsa.
Evet. Ya şunu sürekli batırmak, şöyle elimin şurasında hala o uyuşukluk var.
Evet.
Senin de var değil mi?
Evet.
Yani sürekli bir feksler.
Çok güzel görüntü oluyor. Gittikçe böyle. Gördün mü?
Bu 2000 ölçek ve o yüzden aşırı küçük.
Aslında çok pleasure. Evet.
Ben zaten lazer kesimde de çekmiştim, onu da koyarım buraya.
Yani tırnağım kadar bir şey işte konusu.
Evet. Bunları sen lazer kesimde kestin değil mi?
Evet, hepsi lazer kesim.
Evet.
Baksana. Aslında çok güzel duruyor. Yani yaptıktan sonra pleasure gibi böyle hani pleasure zone'un artıyor ama hani yapana kadar ki şey yani.
Evet. Gerçekten.
Şöyle.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Hocam. Bana seçtirirlerse seninkini seçebilirim, hazırlıklı oldu. Ben şeyim, hocam lütfen öyle bir şey yapmayın falan.
Ya geçen...
Sonra gerçekten de Fatih Hoca ile ikisi benimkini seçtiler. Bilmiyorum orada gördün mü?
Aa.
Fatih Hoca ile ben göz göze geldim. Seninkini seçeyim dedi. Böyle ben böyle ya, <laughs> yok hani.
<laughs> Bir de o seçim anı gerçekten o kalp atışı hissedildi değil mi?
Sonra benden Fatih'e döndü. Çok kötü, çok kötü. Ellerim titriyordu böyle.
Yani ben hoşlandığım çocuğu gördüğümde bu kadar <laughs> kalp atışım atmıyor. <laughs> O seçileceğim. <laughs> Kalp atışı çok fena. <laughs> Gerçekten. Yine bir tanıdık yüz.
Merhaba. Geçen 9 saat uyudum. Bu sefer 10,5 saat uyudum.
Bu sefer arttırmış uykuyu. Ama bugünkü konumuz uyku değil, para. Ne kadar harcadım?
Ne oldu? Ha, ben mi?
Para. Ne kadar harcadım? Onu soruyorum.
40 lira.
40 mı?
Çünkü sadece bir tane paftamı çıkardım.
Maket?
Ha, onlar önceden canım.
Ama olsun, sonuç olarak harcadım bugün için.
Toplam 76 lira makete <laughs> verdim.
Kanka hayırdır, baban Copy Center mi?
Haftalar
Niye bu kadar ucuz?
ucuz tuttu.
Aa. Millet 500'ler 300'ler söylüyor.
Gerçekten
Evet. Kanka hem uyumuş hem az para harcamış.
farkımız.
Hayal edilen bizim yaşadığımız.
Mutluyuz.
<laughs> Sen hayal edileni yaşıyorsun. 76 çok iyi ya.
Hangi grup çıktı?
Maket için.
<laughs> Ayşe.
Bayağı iyi. Merhaba.
Merhaba.
Erkancığım. Nasıl geçiyor jüri?
Çok stresliydim. Az önce lazerle işaret edildim. Son anda kurtarıldım.
Evet.
Son anda. Seçilmedim. Başka arkadaş anlattı.
O kalp atışını hissettin değil mi?
Sırtımı döndüm ve Allah'a inandım.
Evet. Bir teller aktı.
<laughs> Böyle bir an. Ama geçti. Bu güzel.
Evet.
Bu heyecanlar güzel oluyor. Herkes yaşamalı burada. Bir tavsiye vereyim mi? Ne yapayım?
Ver. Ama benim şu anki konum <laughs> kaç para harcadım?
Ha, kaç para harcadım? 135 lira harcadım.
135 sadece çıktı mı? Pafta var mı?
Hoca laf ediyor.
Bir şey olmaz, o bana çek dedi biliyor.
Sadece pub. Sadece çıktı. Yani maket falan yapmadık biz. Maket yapsaydık bayağı.
Yine iyi. Yine çok.
Yani bayağı fazla.
Çok.
Maalesef.
Ve 5 saniyelik içinde.
Bunu göz önünde bulunduruyorum. Hiç kimse bakmadı paftama maalesef.
Evet.
Kimse bakmadı. Böyle. Nerede?
Üzücü.
Çöpe attım zaten.
Burada inşallah bir edit koyarım diye. Güzel bir edit.
<laughs> Dene bakalım.
<laughs> Hiç kimse bakmadı derken bir de ağla.
De.
Uyudun mu?
Role girdi lan.
Kendime zor, zor geldim. Sigara içiyorum sabahtan beri dışarıda.
Senin story'ni gördüm ben jüriden sonra şarap içiyorum.
Arkadaşlar beni yatıştırıyor. Vallahi billahi şarap içiyorum. Jüriden sonra size...
Onun linkini at, ben indirip koyayım onu.
Tamam. <laughs> Şarapla bir fotoğraf atarım sana, bir video atarım.
Çok iyi.
Namerttir. Tık kaldır diyeceğim. Cennette şarap içeceğiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, ben teşekkür ederim.
Çok iyi.
<laughs> Her zaman.
Ay canım arkadaşlarım videoma çıkmak için o kadar hevesliler ki. <laughs> Onları çok kolay bir şekilde ikna edebiliyorum. Hocam lütfen vlog çekiyorum. <laughs> Çıkmak ister misiniz hocam vlogumda?
Bak.
Kim sesli? Keseriz dur şimdi 2 saniye. Sessiz bir yere. Bekle. Gidiyoruz. Bak şimdi.
Sonra bizi kızıyor.
Kızdılar zaten biraz önce bana sessiz ol dediler.
Evet, gördüm Burak Hocam.
Ama bu vlog çekiyorum, bir iş yapıyorum burada.
Vlogumuzun konusu Mani.
Mani, mimarlık, aslında Mimarlık Fakültesi'nin feksleri. İlk videomuz neydi? Ne kadar süre uykusuz kaldın?
Ha o zaten.
Şimdi ise ben şu an hem uykusuz kaldım hem de param gitti. Diğerinde en azından şeydi, yine param gitmişti, daha yine uyuyabilmiştim ama bu sefer ikisini de yaşadım.
Evet, ben de geçen sefer de uykusuz kalmıştım.
Şimdi
Para konusunda bir sıkıntı yoktu çünkü maket yok. Sadece meskun çalıştık. Ama şimdi uykuda çok problem yok.
evet.
5 saat uyudum. Bence yeterli.
Yeterli. Çok iyi 5 saat.
5 saat uyudum.
Normal.
Ama maketim için yaklaşık 400 lira harcadım.
400 mü? Ben sürekli videomda birinci olmayı <laughs> hedef oynuyorsun. Biraz önce 350 mi neydi? Şimdi sen 450.
Ben 400 lira harcadım.
Sen A1'sin.
Bir de
Ay 1/1000 çıktı değil mi?
70'i 100'e çıkarttım.
Evet.
Yaklaşık 43 hektar alanım. 70'e 100'lük bayağı büyük oluyor. Yani zaten gördüm maketimi.
Hektar mektar demiyor kanka.
Bir de aynı zamanda 100 lira da çıktıya para verdim. Ya 500 liraya.
500. Yani bir final jürisi için 500 lira cepten gidiyor.
Artık bir plus'ta çalışmak için, bir plus'ta çalışmak için bir neden daha.
Gel. Gerçekten.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Bunların hiçbir karşılığı yok ve hepsi bizden gidiyor.
Taş dışla karşılayacakmış.
Bir de yanarım yanarım şey oluyor. Yani bunları yapıyoruz. Mesela seçilmiyorsun, anlatmıyorsun. Zaten anlatmak istemiyoruz zaten. Hepimiz kalbimiz inşallah anlatmam anlatmam diye başlıyoruz.
Asla.
Verdiğimizle kalıyoruz. Yani 2 saniyelik asma için.
Evet.
Gerçekten. Normalde Nina.
Hayır, israf bir de. İsraf.
Evet.
O kadar kocaman şeyleri, tavukları boş boşuna harcıyoruz.
Gerçekten. Neyse 450 lirana yazık olmuş. İyi.
500 lütfen. 500.
Pardon 500 lirana.
Bence şey yap. Başta şey yap. 500 lira harcadım.
Evet. Başlık önerileri de geliyor. Benim arkadaşlarım hep beni düşünür.
Geliyor.
<laughs> Canım arkadaşlarım. Jüri nasıldı peki?
Jürim iyiydi. Ama çok çalışmamıştım. O yüzden biraz korkuyordum. Ama iyi geçti. Fena değildi yani. Çıkmadığım için jüriye mutluyum.
Evet.
Ama işte jüriden sonra şimdi kritikler nasıl olacak bilmiyorum.
Şu an birisinin şeysi bitti ve onu alkışlıyorlar. Neyse, bugün konusu aslında kaç para harcadım?
Oo, çok para. Düşüneyim. Ya bir kere zaten çıktılara hayvan gibi para harcıyorsun.
Evet.
Ve şimdi okuldakinden çıkarmak zorunda kaldım ben. Orası daha pahalı. Sanırım 3 hafta için biri renksiz, 2 renkli 100 lira ödeyeceğim.
Hı, ödemedin daha.
Ama bundan önce daha ödemedim.
Veresiye.
Evet, söyleyeceğim.
Veresiye.
Selam Erkan.
Merhaba.
<laughs> Erken yine konuk olmak istiyor.
Erkan vloga girmek istiyor.
Ciddiyetinizi bozmaya geldim.
Ya, önemli bir şey anlatıyordu.
Sen de
Kattım ben onu, izlersin.
ya sonra <clears throat> ne başka? Ama bu sadece jüri maket şeyi, haftası. Yani bundan önce çıkardık bayağı bir şey.
Evet. Biraz sesimiz gitmiyordur diye yakınlaştırdım. Bayağı gürültü oldu.
Ya, ama bilmiyorum, bu dönem içinde rahat bir 1000 küsur harcamışımdır ya. Rahat harcamışımdır. Çünkü Fatih Hoca bize sürekli çıktı aldırıyor.
En az 1000 diyoruz, değil mi?
En az 1000 aynen.
Ama sadece bu final jürisi için sadece 3 tane hafta al 100 liran gidiyor. Bunun makettir, malzemedir vesaire koyunca 300-400'e çıkıyor.
Aynen. Çok çok fazla. Yani maliyetli bayağı.
Ama seviyoruz böyle mi, değil mi? Bu kadar da yermeyelim.
Evet zaten mesela online dönemde her şeyi dijital alıyorduk.
Evet.
Yine öyle yapılabilir. Ben anlamıyorum mesela hocaların neden çıktı da ısrar ettiğini.
Ve bu kadar kalabalıkta hiç kimse birbirini dinleyemiyor. Sadece bence jüriye çıkan kişi verimli bir kritik alabilmiş oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Online olsa yine dinlemek isteyen net bir şekilde dinler ya da kayıt alır falan.
Kesinlikle. Aynen.
Yani geçen dönem öyle olmuştu ama bu dönem niyeyse böyle seviliyor. Ama böyle de bir gerçekten ayrı bir heyecan var, değil mi?
Evet doğru.
Ben bilmiyorum, heyecanı seviyorum ama çıkma korkusu bayağı bayağı yani.
Ben direkt böyle şey yaptım. Haftamın önünde durdum.
Orada çalışmadığım için çıkma korkusu değil. Yani düşünün, ortamda 150-200 kişi var. Hocalar set bir şekilde jüri oluşturuyor. Böyle ne denir? Bombardıman bir şekilde sana yükleniyorlar gerçekten. Öyle. Bu jüri günleri gerçekten stresli ya.
Arkada
<laughs>
aşırı ama bitti artık, mutluyum.
Evet.
Bu cuma bitiyor.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Burada bir şey var. Yıllardır söylenen. Yani biz öğrenciyken de söylerlerdi. İyi proje iyi malzemeyle çıkar derler.
Evet, jüri günü bitti. Videonun sonuna da geldik. Yani hiç aklımda yoktu çekmek ama bence güzel şeyler çıktı ortaya. Böyle arkadaşlarımı falan konuşturmaya çalıştım. Gerçi çoğu <laughs> biraz utandı ama yani bugün çok aşırı pozitifim. Böyle mutluyum. Herhalde jürinin etkisi de var. Jüriye çıkmama etkisi de. Çıksam büyük ihtimal <laughs> kötü olabilirdi onun bir... Çünkü jüriye çıkıp bu eleştiriler geldikten sonra bir donuk bakışlar oluyor insanlarda. Yani ne yaşadım ben oluyorsun. O yüzden benim için yine iyi bir gündü. <laughs> Öyle. Şimdi asıl bizim için Cuma'ya bekliyor artık. Cuma kendi hocamız kritikler verecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.